Hello, hi, selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bomba bir yayınla daha karşınızdayız. Skandal skandal üstüne. Sabahki videomuzu izlediniz mi? A K P'li belediye başkanının otelinde. Huu, huu. <laughs> Bu videomuzun peşini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberler gelsin.
Bu zamana kadar AK Parti'ye verdim, verdim verdim ama imanımızı gevrettiler. Daha ne vereyim yani? Bak inşaatta elim ayağım titriyor, daha hala çalışıyorum. Emekliyim. Normalde benim yatmam gerekiyor. Ama daha çalışıyorum yani. Niye? Hayat pahalılığından çalışıyorum. Yoksa ben mecbur muyum inşaata gelip de çalışmaya? elli üç yaşındayım. Adam yetmiş iki yaşında çalışıyor. Yazık günah değil mi yani? Bu vatandaşı kim düşünecek? AK Parti mi düşünüyor? M H P mi düşünüyor? Öbürü mü düşünüyor? Ancak seçim zamanı diyorlar ki oy verin, oy verin. Kimi düşünüyorlar bunlar? Kendilerinden başkasını düşünmüyorlar. Kendilerine bir sistem uydurmuşlar, gidiyorlar yani. Halk umduğunda değil. Emekliler umduğunda değil. Ölse de yatsa da umduğunda değil yani. Diri diri mezara gömüyorlar. Artık yani emekli yaşayan bir ölüden farkı yok. Gerçekten yok. Anca ne veriyorsa memurlara veriyor. Bunlar insan değil mi? Ben Yozgatlıyım ya. Daha hala inşaatta çalışıyoruz. Yazık günah ya. Eğer ki onlara seyyanen zam veriyorsa emeklileri de versin.
Efendim yazar Eylem Tok diye birisi varmış. İsmini daha yeni duydum. Bu da benim cahallığım. Kusura bakmayın. Efendim yazar Eylem Tok hanımefendi sosyal medyadan oradan buradan ahlak, edebiyat dersi veriyormuş. Tabii ehliyetsiz oğlu lüks arabasıyla giderken yolda birinin ölümüne sebep olmuş. Tabii hemen çocuğu kaçırmış yurt dışına, Mısır'a götürmüş.
otuz beş yaşındayım, sizin gibi şerefsiz değilim.
Havaalanında orada burada işte videoları, fotoğrafları ortaya çıkmış. E siz ahlak edebiyat dersi veriyordunuz da çocuğunuzu kaçırıyorsunuz falan diyorlar. Tabii ki bu bir suçtur. Tabii ki e, bu çocuğun gerekli merciler tarafından harekete geçirilerek Türkiye'ye getirilmesi ve yargılanması gerekmektedir. Nasıl ki yurt dışından öğretmen kaçırmayı tabii bilen mitimiz e, harekete geçer, Mısır'a gitmişler. Mısır'dan yakalama kararı çıkmış ama ne olur ne olmaz e, hem Eylem Tok'u hem de biricik oğluşunu e, paketler getirirler diye düşünüyorum. Sabah saatlerinde Eylem Tok hanımefendi kusura bakmayın annelik içgüdüsüyle panikledim ve böyle bir hareket yaptım demiş. En kısa zamanda gelip teslim olacağız demiş. Böyle bir açıklama yapmış. Şimdi olayları şöyle değerlendiriyorum arkadaşlar. Her açıdan bakıyorum. Birincisi şu. Türkiye'de yaşıyorsun. Maddi durumunun ne olduğu önemli değil arkadaşlar. Ama ister istemez gerek haberlerde gerekse sosyal medyada Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun bir motokuryeye vurup onu öldürmesinin ardından aileye vermiş olduğu para veya işte artık ne verdilerse bilmiyorum. Ailenin suçunu geri alması, e, suçunu, <laughs> şikayetini geri alması. Bunun yanı sıra işte yirmi yedi bin beş yüz lira para verilmiş gibi bir para ödenip çocuğun serbest kalması.
Şimdi bu ülkede yaşıyorsun. Ve bu ülkede böyle bir şey iki ay önce falan haberlere çıkıyor ve sen de Eylem Tok olarak veya Ahmet Hasan Ayşe olarak görüyorsun. Buna benzer bir kazaya, belki daha da büyüğüne oğlun karışmış. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gözünün önünde böyle bir adalet sistemi, böyle bir adalet mekanizması, böyle bir hukuk sistemi varken yirmi yedi bin beş yüz lira bir insanın canıyken sen çocuğunun kazaya karışsa, suçlu olsa bile bu ülkede cezaevine girmesini ister misin? İstemezsin. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu nasıl kaçırıldıysa, tamam, ve kaçırıldıktan sonra kimsenin gıkı çıkmadıysa, devlet yetkililerin de sanki hiçbir şeyi bilmiyormuş gibi sessiz sedasız yarın gelir teslim olur merak etmeyin gibi saçma sapan açıklamalarını dinledikten sonra ben bu hanımefendinin kalkıp çocuğunu yurt dışına kaçırmasını garipsemiyorum. Ve gerekeni yapmış diyorum. Gerekeni yapmış. Ha ne olacak bu süreçte? Yani eğer Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunun yapmış olduğu sistemi yaparlarsa, yani bu yerli malı yurdun malı olduğu için Somali Cumhurbaşkanı'ndaki olduğu gibi az parayla kurtulamaz. yirmi yedi bin lira çok az para. Ee, Türk Türk'e bunu yaptığı zaman e, kıymeti oluyor ama yabancı yaptığı zaman Türk'ün canı veya Kürdün canı kıymetsiz oluyor. Ee, bundan dolayı bayağı bir cebinden para çıkar. Bunca yıllık birikiminin belli bir bölümünü gerek aileye gerekse devlete vermek zorunda kalır ve oğlunu kurtarır. Ee, bunu mu yapmak istersin, yoksa yurt dışında kalıp ülke ülke gezip hem kaçmak hem de ülke görmek mi istersin? Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Bilmiyorum yani bana <laughs> bana gelip teslim olmak ve hukuktan <laughs> gerekli yargılanmayı gerekli <laughs> toparlamaya çalışıyorum. <laughs> Ya diyeceksiniz ki abi ortada bir ölü var, bir can gitmiş, sen nasıl böyle gülüyorsun falan. Kardeşim ben ona gülmüyorum, Allah rahmet eylesin. Tabii ki ben ona üzülüyorum. Ama insan canının kıymetsiz olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Daha iki ay önce gözümüzün önünde adam yirmi yedi bin beş yüz lira para verdi. Yani su-, suçun üstünü çizdirdi. Suçsuz, günahsız, tertemiz bir şekilde çıktı geziyor. Yani bu ülkede ben artık neye güleceğimi şaşırdım ya. Neye güleceğimi şaşırdım. Yani her şeyin üstü parayla örtülebiliyor ya. Ahlaksızlığın üstü bile parayla örtülüyor ya. Ya ben bu ülkede ne diyebilirim yani? Dün işte yapmış o sabah pardon yapmış olduğumuz haber, izlemeyen kardeşlerim sabahki videomuzu izlerseniz sevinirim. İşte bu A K P'li belediye başkanının otelinde fuhuş yaptırma muhabbeti görüyorsunuz işte arkadaşlar. Nihat Hatipoğlu'ndan tut da Süleyman Soylu'ya kadar, Binali Yıldırım'a kadar herkesle fotoğrafları çıktı bu adamın. Bu adam orada oteli var ve iyi kötü lüks bir otel. Şimdi bizim bu milletvekilleri işte Nihat Hatipoğlu'su, cartı, curtu, şusu, busu, bunların He? Hangisi acaba gitti onun otelinde kaldı? Bir demek lazım yani. Ve bu otelde ne oldu diye bir sormak lazım yani. Bu oteller özellikle bilerek mi açtırılan oteller? He? Bu otellerde ne dönüyor kardeşim? Önümüzdeki günlerde bakalım yargı, hukuk, adalet bu arkadaşı kaç gün cezaevinde tutup serbest bırakacak? Eğer bu arkadaş serbest kalırsa anlayın ki bu arkadaşın elinde birilerinin videoları var. Ve bu videolardan dolayı serbest kalacak bu arkadaş. Yani aklımıza direkt o geliyor yani. Başka ne gelebilir? Adam ne yapmış yani? Adam ne yapmış? Onlar günaha girmek istemiş. Bu da demiş ki gelin size yer verin kardeş, sokakta günaha girmeyin. <laughs> Hayırlı cumalar demiş. Ne var bunda? Yani acaba her cuma günü paylaşmış olduğu hayırlı cumalar mesajı otele gelen isimlere subliminal bir mesaj mıydı? Hayırlı cumaları oteldeki müşteriler hayırlı cimalar olarak okuyor da vay be ulan otelin sahibi bizi düşünüyor be, müşterilerine her cuma mesaj gönderiyor diye mi? Vay, güzel. Bunu da bir takipçim söyledi. Şu an adını unuttum. Ona da buradan saygılar. Aslında e, dün internet niye gitti? İnternet gitti diyorum. Dün e, Instagram niye çöktü? He? WhatsApp niye çöktü? Bir şeyler oldu dün. Dün tuhaf tuhaf şeyler oldu. Yani Twitter doğru düzgün çalışmadı, Facebook'un ne olduğu belli değil. Yani kulağıma tuhaf şeyler geliyor arkadaşlar. Hı? Kulağıma tuhaf şeyler geliyor. Acaba bu AK Partili belediye başkan adayının e, skandalı patladı da ondan dolayı e, tutuklama çıktıktan sonra birileri düğmeye bastı, video paylaştı da he. Acaba onun önüne geçmek için mi? Yoksa başka bir yerden başka birinin bir videosu falan mı patlatıldı acaba? Ya bir anda bir baktım abi Instagram çökmüş. Bir baktım abi Twitter'da sallantıda. Facebook zaten yok. Bazı takipçilerim mesaj atmışlar. Ne oluyor abi, Facebook'a giremiyoruz, Twitter'a giremiyoruz diyenler var. Yani anlamadım yani. Acaba birileri bir şey mi deniyor? Sizce arkadaşlar bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda bekliyorum. Buyurun. Efendim C H P'nin Afyon Belediye Başkan adayı Burcu Köksal kinini ve nefretini kusuyor. Tabii ufak bir miting yapmış. Mitingde önce vatandaşa demiş ki sizi demiş hiçbir demiş siyasi partinin demiş kulu kölesi yapmayacağım demiş.
Tabii bunun yanı sıra size demiş, eğer seçilirsem en düşük belediyede çalışan işçi say maaşı demiş otuz bin dört yüz lira olacak demiş. Aynı evladımın hakkını savunur gibi sizin hakkınızı savunacağım demiş. Bunları demiş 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 demiş. Ondan sonra da demiş ki bakın demiş, eğer belediye başkanı olursam demiş, DEM Parti harici bütün partilere, yani o partilere oy verenlere belediyenin kapısı açık demiş.
Afyonkarahisar'da artık liyakat ve adalet vakti gelmiştir. Size söz veriyorum. Belediyede, işe alımlarda hiçbir hemşerimi siyasi parti kapılarında kul köle ettirmeyeceğim. Ve belediyede çalışan hiçbir emekçi arkadaşımızı işten çıkarmayacağım. Aynı evladımın hakkını korur gibi bütün emekçi arkadaşlarımın hakkını sonuna kadar koruyacağım. Ve Yüntaş'ta çalışan en düşük işçi maaşı otuz bin dört yüz lira olacak. İkramiyesi, fazla mesai ücretini bütün emekçilerimiz kuruşu kuruşuna alacaklar. Belediye başkanı olarak seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak. Onlar bunu söyleyemez. A K P'nin adayı bunu söyleyemez. Onlar ancak yaygara koparır, kapalı kapılar ardında pazarlık yaparlar.
He. Önden maaşı söyle, önden hiçbir işçiyi atmayacağını söyle. E ondan sonra da tüy dik. Fransa'da mıydı bir yerde işte önceden tuvalet muvalet yok. Ne yapıyorlar? Millet affedersiniz e, fışkısını yapıyor. Yaptıktan sonra da torbanın üstüne içine koyuyor. Sallayıp sallayıp sokağa atıyor. İşte kralların, padişahlarınkinin üzerine de işte tüy dikiyorlar ki birileri gördüğünde desin ola bu kralın poku. <laughs> Bunun yanından geçerken saygı duruşunda duralım. Aynen bununki de o. Önden maaşı söyle, hiçbir işçiye atmayacağım de. Hiçbir siyasi partiye sizi kulu kölesi yapmayacağım de. Ondan sonra da DEM Parti hariç bütün siyasi partilere kapım açık.
İyi de sen de zaten bir siyasi partisin abla. Yani burada sistem yirmi üç senelik A K P'nin sistemiyle birebir aynı. Sizi hiçbir siyasi partinin kulu kölesi yapmayacağım derken sadece benim kulum ve kölem olacaksınız mesajı veriyorsun zaten. He? Yani biz salak mıyız? Oradan bakınca salakanaya mı benziyoruz kardeş? Yani benim sistemimde aynı sistem diyorsun. Ne farkı var? Bir ikincisi, ya Afyon'da DEM Parti var mı lan? <laughs> Valla, valla bilmiyorum. Afyon'da yaşayan DEM Partili kardeşlerim yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani e, zaten şu anda DEM Parti'ye oy veren, eski H D P'ye oy veren, destek olan, belediyede işçi olarak çalışan kim varsa şu an korkudan sana oy vermez. Onun akrabaları da sana oy vermez. Şimdi burada şöyle düşünmemiz lazım, at gözlüğünü çıkartıp. Sana bunu kim söyletti? Bu C H P'nin dili değil. Bu C H P'nin üslubu değil. C H P'de lider probleminin olduğunu gösteriyor. Hala birilerinin dışarıdan C H P'yi manipüle ettiğini gösteriyor. Eğer C H P'de bir lider varken bunu çıkıp Afyon'daki belediye başkan adayı rahat bir şekilde söylüyorsa bu şu an hazırdaki lideri yerle bir etmek içindir. Bu şu an hazırdaki lideri olur da C H P'nin güvendiği yerler kaybedilirse seçimden sonra kıçına tekmeyi vurmak için hazırlanmış bir plandır. Ablam, acaba derin devlet tarafından mı sana böyle bir mesaj geldi de sen böyle bir çıkış yaptın? Ya da bizim bilmediğimiz diğer partilerden herhangi bir teklif geldi de o teklifi mi değerlendirdin? Düşünüyorum. Yani düşünüyorum. Veya bilmiyorum, acaba senin de bir yerlerde bir açığın var da bir gece ansızın sessiz sedasız bir telefonla he, irkildin. Ya şu koltukta sürekli ses yapıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. İrkildin, he, neye uğradığını şaşırdın da sabah çıktın bir anda böyle açıklamalar yapmak zorunda kaldın. Bu C H P'nin dili değil. Tamam mı kardeşim? Çünkü İYİ Parti Meral Akşener demediğini bırakmadı. Ya Özgür Özel sesini dahi çıkarmadı. Hiçbir şey söylemedi. Hiçbir şey söylemedi. Bak, hiçbir şey söylemedi. Bu ortamda Meral'e hiçbir şey söylemeyen zihniyet ve o zihniyetin seçmiş olduğu bir aday çıkıyor, DEM Parti'yi ötekileştiriyor. Burada amaç Afyon mu? Hayır. Burada amaç İstanbul. Burada amaç Ankara, burada amaç İzmir. Plan böyle işliyor. Plan böyle işliyor. Çünkü her zaman DEM Parti'ye oy veren Kürt veya Türk fark etmez. Kardeşlerimiz şöyle düşünür. Afyon'da bu muameleyle karşılaşacaksak İstanbul'da neler neler yaparlar. Ankara'da osuruğumuzu kor düğüm ederler, İzmir'de hırtlegimize binerler kardeş.
Plan çok güzel. On numara plan. Ben de olsam aynı planı yaparım, yaptırırım. Şimdi C H P'nin, Özgür Özel'in iyi bir araştırma yapıp bu hanımefendiyi kimlerin tehdit ettiğini, bu hanımefendiye kimlerin ne vaat ettiğini, derin devletin bu işin içerisinde mi değil mi? Bunu iyi araştırması lazım. Yoksa böyle giderse seçim bittikten sonra Özgür'ün dıp ligine tekmeyi vururlar kardeş. Tamam. Seçime kalmış bir ay, bir ay kala aklı başında hiçbir belediye başkanı böyle bir açıklama yapmaz. Düşünün. Efendim Antalya'nın Alanya ilçesinde özel bir erkek öğrenci yurdunda on erkek öğrenciye yapılan e, şiddet, e, istismar. Tabii ki e, yirmi bir yaşındaki belletmen mi diyelim buna, öğretmen mi diyelim, hoca mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. doksan dört yılla yargılanıyormuş. İşte çocukları e, istismar etmiş, e, artı on sekiz film izletmiş, e, daha neler neler yapmış. İddialar bu yönde tabii. E, bu iddialardan dolayı da doksan dört yılla yargılanıyor. Çocukların ailelerini çıkarmışlar, işte yüzlerini buzlamışlar. İşte çocuk aileler perişan olmuş, anlatıyor. Çocuğumu mağdur ettiler falan.
Babanın mı? Babanın mı? Rahat durun. Rahat durun! Duydun mu lan? Vallahi çok para veririm ha. Rahat dur, tamam mı? Millete sataşıyor, akbaş üstümüze atlıyor diyor. Milletin üstüne girse.
Hocam bana ne?
Döverim bak.
Hocam bana ne?
Çocuğumuz bize geldi, e, yaşadıkları olayları anlattı. E, kaldığı yurtta tecavüz, taciz, ondan sonra hırsızlık, e, cinsel içerikli videolar izletildiğini söyledi. Bunu bir kişi yapıyormuş çocuğun anlattığına göre. Ee, daha sonra biz yurda gittik. Yurtla konuştuk ama şahsın orada olmadığını söylediler. Daha sonra şikayette bulunduk. Soruşturma süreci başladı. Ee, bu süreçte de biz kendi çocuğumuzun arkasını ararken bir sürü çocuğun mağdur olduğunu gördük.
İki gün öncesi benim oğluma da teklif ettiğini söyledi. Bu hayır deyince çocuğa çok kötü davranmaya başladığını, sonrasında dayak olayları çıktı. O videoyu rastgele aslında bir oyunu çekmek için çekiyor ve denk geliyor.
Ya kardeşim bak, bu yurdun kime ait olduğunu bilmiyorum. Haberlerde de yazmıyor. Hangi tarikata, hangi cemaate, hangi vakfa, kimden olursa olsun fark etmez. Ya kardeşim, yıllardır haberini yapıyoruz, yıllardır haberi yapılıyor. Yıllardır gerek sosyal medyada, ya siz mağarada yaşamıyorsunuz. Değil mi? Siz insansınız. Normal insanlarla aynı hayatı yaşıyorsunuz. Apartmanda, evlerdesiniz, sokağa çıkıyorsunuz, orada burada haberlerde. Bu haberleri duyuyorsunuz ve bile bile götürüp çocuklarınızı oraya veriyorsunuz. Ondan sonra da benim çocuğumun başına bu geldi.
Yani ya bu ülkede Diyanet'in Kur'an kursunda, Erzurum'da Diyanet'in Kur'an kursunda yedi tane erkek öğrencinin başına ne geldiğinin haberini yaptık. Ve bunu herkes yaptı. Sosyal medya paylaştı. Diyanet İşleri Başkanı gıkını dahi çıkarmadı. Ya bunların hepsine şahit oldunuz lan siz. Ya bunların hepsini gördünüz ve bunları göre göre bile bile götürüp çocuklarınızı veriyorsunuz. Bak Diyanet'in Kur'an kursunda bir bak devlete ait Diyanet'in Kur'an kursunda erkek öğrencilere bu yapıldıysa özel Kur'an kurslarında neler yapılır ya? Veya normal kurslarda fark etmez yani. Kur'an deyince o Kur'an'ı karaladılar muhabbeti var. Öyle bir cahil bir grup var ki karşında böyle, tamam mı? Derdini anlatamıyorsun. Derdini anlatamadığın için de böyle bakıp kalıyorsun. Sonra da bu velileri, bu aileleri çıkartmışlar. Niye çıkartıyorsunuz oğlum bu aileleri? Bu aileler hak ediyorlar. Hak ediyorlar bu aileler. Bu ailelerin sesini çıkartmayacaksın. Bu aileler haber yapmayacaksın. Ne haliniz varsa görün diyeceksin bunlara. Yani. Çünkü bunlar, bu haberlerin hepsi yapıldı, yapıldığı halde bile bile götürüp çocuğunu oralara veriyorsan haberlere çıkma hakkın yok. Ama işte gidip mikrofon uzatıyorlar. Yani ailelerde mağduruz, çok kötü durumdayız. İşte yargılansın, ceza alsın falan. Senin de ceza alman lazım, senin de yargılanman lazım. O çocuğun orada ne işi var? Bir ailenin veremediği terbiyeyi hiçbir yurt, hiçbir özel kurum veremez. İşte onun için diyorum her anne baba olacak şahıs, evlenecek şahısın anne baba olmaması lazım. Herkesin evlenmemesi lazım. Evlenmek için bir sertifika lazım. Hele ki günümüz Türkiye'sinde, günümüz Türkiye'sinde maalesef ben gerek yirmili yaşlarda, gerek otuzlu yaşlarda, gerek kırklı yaşlarda insanların evlenmesine karşıyım. Bak evlen evlen diye baskı altında olan bir insan olarak bunu söylüyorum. Çünkü şu an gerek Türkiye'de gerek dünyada yani maalesef evlilik kavramı tamamen yok olup gidiyor. Ve insanlar şu anda hani evlilik öncesi bir ilişki yaşayıp bu ilişkiden dolayı hani bir çocuk olur korkusuyla evleniyorlar veya bir çocuk ortaya çıkacak, aman ha evlenelim de milletin diline meze olmayalım. Bu mantıktalar. Evlilik artık bu hale geldi. Ve artık evlilikle ilgili, hele ki bu çocukla ilgili maalesef her annenin, her babanın, baba adayının çocuk mümkün değil. Çocuk yapmaması lazım. Yani eğitim şart abi. Eğitimsiz insanlar yaptıkça, yaptıkça, yaptıkça biz bu hale geldik. Mesela Almanya'da dün bir haberlerde vardı. Çocukların işte e, idrarlarında bilmem ne maddesi bulunmuş. Bu da kısırlığa sebep oluyormuş. Millete mantıksız geliyor. Millet bağırıyor, çağırıyor, feryat ediyor. Neden çocuklarımıza bu maddeleri veriyorsunuz? Sizler, onlar vermiyor ki siz veriyorsunuz. Çocuğunuza ne yedirdiğinizi bilmiyorsunuz.
Çocuğu markete götürüyor, marketten istediğini alıyor, yediriyor. Adam onun için her şeyi koyabilir. Adamın bir tanesi çıkmış diyor ya, yukarıdan diyor, bugün bir abimizle konuşuyoruz. Ya sen buna inanıyor musun diyor. Yukarıdan diyor bize acaba uçaklarla diyor şey mi, ilaç mı içi veriyorlar diyor. Gaz maz mı veriyorlar bizi zehirlemek için? Buna gerek yok ki. Arkadaşlar Almanya gibi bir ülkede bile çocukların idrarlarında onları kısır bırakacak olan bir madde bulunduysa, yani senin gibi sekizinci sınıf bir dünya ülkesinde senin çocuğunu on yaşına on beş yaşına geldiğinde kansere yakalatıp yirmi beş otuz yaşına kadar yaşatıp öldürecek bir maddeyi her türlü bunlar koyarlar yani. Bunu anlaman için illa yani uçağa bakman, uçağı görmen, onun arkasından çıkarttığı işte mazotun dumanıyla o bizi zehirliyorlar demene gerek yok. Buna gerek yok aslında. Bizi böyle zehirliyorlar. Bizi böyle, ha bana bu bir taraftan şey geliyor, saçma geliyor. Ya böyle bir canilik olabilir mi ya? Çocukların idrarında işte şey çıktı, e, kısırlık yapan bir şey. Ama diğer taraftan da bu kadar cahil anne babanın çocuk yapması, tamam mı? Ama gerçekten kafası çalışan eğitimli insanların da çocuk yapmaması, ya ülkeyi, ülkeleri, dünyayı nereye götürüyor? Nereye götürüyor yani? Bir yerde bunun önüne geçilmesi lazım yani. Saçmaladım değil mi? Evet, oradan bakıldığında saçma ama bugün saçma. Ama benim bu düşüncemi bir beş altı sene sonra hepiniz düşüneceksiniz. Evet diyeceksiniz, doğru. Doğru yani. Yani eğitimsiz insanların çocuk yapmaması lazım diyeceksiniz. Kendin eğiteceksin kardeşim. Kendi çocuğuna ahlak dersini kendin vereceksin. Kendin veremiyorsan, elin eline bırakırsan el de senin çocuğunu elliye elliye eğitir. İşin özü bu. Sonunu güzel bağladım.
Şimdi tabii şunu söyleyeyim. Çok üzüntü verici bir olay daha e, yaşadık. E, tabii biz alışığız bunlara. Bazen seçim öncesi şirazesi kayan bazı insanlar neye laf yetiştireceğini, neyi neye söyleyeceğini şaşırıyor, karıştırıyorlar. Ben onun için üzülerek kendisine İtalya'da acemi aday diyorum ama kalkıp bana Gazze'yi anlatıyor. Kazanırsa Gazze kazanacakmış. Yani ben buradan tek şey söylüyorum. Çok da laf etmek istemiyorum. Allah seni affetsin diyorum. Ee, Allah e, bu tarz düşüncelerle başarılı olacaklarına Allah yardımcı olsun. Allah e, akıl versin diyorum. Açık ve net. Şunu söyleyeyim. Türkiye'nin hamaset dolu ama aslında pasif ve korkak dış politikasının sözcülüğünü yapmış oluyor. Ee, bir yandan da aslında hükümete sen bir şey yapmadın demek istiyor. Yani o gelince İstanbul'a Gazze ile ilgili süreçleri çözeceğini iddia ediyor. Farkında olmadan Sayın Cumhurbaşkanı'nı Filistin konusunda eleştiriyor aslında.
Tabii e, yarın onu atayan irade Gazze derken bana mı sordun diye kızarsa acaba ne yapacak diye de düşünmeden edemiyorum. Ee, daha önce biliyorsunuz Mavi Marmara konusunda da çıkıp Mavi Marmara'yı bana mı sordunuz diye fırça atmıştı. Bu manada e, Gazze'den bahsederken de bunu der mi? Vallahi der. Açık ve net ifade.
Haberler biter, fakir gider, hepinize teşekkür eder. Bu arada sabahki videomuzu unutmayalım arkadaşlar. Belki bildirim gelmemiştir. İzlemek isteyen kardeşlerim buradan, buradan veya artık nereye koyarsak oradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Zeus'a, Afrodit'e, Poseidon'a emanetsiniz.